Merhaba arkadaşlar. Sahilde yine değerli eşya araması yaptık. Hatta aramanın büyük bir kısmını kumsalda yaptık. Suyun içinde bir şey çıkmayınca kumsalda dolaştık. O yüzden şöyle bol miktarda bira kapağı ve gazoz kapakları çıktı. Şunun içi de dolu da. Şöyle göstereyim. Şöyle bir demir çıktı. Bu bütünü de kırıldı. Çantaya sokmak için kıvırdım. Kırıldı. Şöyle bir kurşun parçası. Şöyle bir çocuk tokası. Şuna bozuk paralar. Şöyle bir şey çıktı. Kolye mi yoksa tesbih olarak mı yapılmış? Anlayamadım. Kolye olarak mı yapılmış? Herhalde kolye olsa gerek. Tesbih olsa genelde Türkiye'deki şeyi standarttır. Sayısı belli olur. Hususi saydım. kırk sekiz mi öyle bir şey çıktı sayısı. Neyse, şöyle bir çakmak var. Şöyle bir tane gözlük bulduk. Halen sağlam güneş gözlüğü. Şu kordonu biraz eğilmiş bu tarafı. Diğer tarafı bayağı sağlam. Şöyle bir künye bul, kolye bulduk. İmitasyon yalnız. Şöyle bir tane gümüş yüzük. Süslemeli taşlı. Şöyle bir tane çocuk yüzüğü bulduk. Bir tane de altın yüzüğümüz var. Şöyle alyans. Bunu dalga kenar kıyıya vurmuş. Kıyıya dalganın vurduğu pasafların şeylerin arasında bulduk. Toprakta. Resimlerini yüklerim arkadaşlar o yüzüklerin. Şimdiden teşekkürler. Abone olup takipte kalmayı unutmayın. Merhaba arkadaşlar. Şöyle çekiliş için isimler yazıldı, hazırlandı. Şurada ikinci çıkan arkadaşa verecek olduğum kolye, bu maalesef gümüş değilmiş. Bakırmış. O yüzden bunu Şöyle ayıralım bir. Onun yerine iki tane künye parlattırdım. O kolyenin yerine. Şöyle ikinci çıkan arkadaşa iki künye. Bir tane çocuk künyesi, bir tane yetişkin. Şöyle bir tane gümüş yüzüğümüz var. Üçün, üçüncü çıkan arkadaşı da yine aynı şekilde bir künye gümüş hazırlandı. Şimdi kağıtları kıvırdım mıydı devam edeceğim videoya. Şöyle kağıtlar hazır arkadaşlar. İyice bir karıştıralım. Şöyle şuradan başlayacağım. Bakalım. İlk birinci arkadaşlar gözlük için. Şöyle okunuyor. Emine Engin isimli arkadaş gözlük için. Şöyle ikinciye bir tane çekiyorum. Ya açabilirsem. İkinci şanslı arkadaş da Deniz Tuana. Şöyle. Şöyle. Üçüncüye çift kağıt geldi. Bunu saymıyorum. Çift kağıt geldi. Bunları geri atalım. Şöyle birini birini aldım. Bakalım ne gelecek. Üçüncü arkadaş da Kartal Kartal isimli arkadaş. Şu şekilde. Hatta bunlara şimdi videoyu durdurayım hemen. Şöyle hemen ikinci arkadaşın çıkan malzemeleri şu şekilde. Şöyle yapayım da ben onu kargoya verirken. Tamamdır. Arkadaşlar videonun açıklama kısmına cep e, numaramı bırakacağım. Oradan bu çekilişte çıkan arkadaşlar YouTube ayarlar bölümünden güvenlik teyidi için, başka bir başkasının bana göndermemesi için, karışıklık olmaması için YouTube'un ayarlar bölümünden profil ayarlarının ekran fotosunu, isim, adres, zaten telefon numarası gözüküyor WhatsApp'tan. İsim ve adres, kargo bilgilerini bana göndersinler. Pazartesi günü kargoya veririm büyük ihtimal. Verdiğim zaman da WhatsApp'tan size bilgi veririm zaten. Şimdiden güle güle kullanın diyorum.
Katıldığınız için teşekkürler arkadaşlar. Ve son olarak da şöyle bir tane daha künye ve çelik yüzüğüm var. Bunlar için de bir tane daha yapayım. Şöyle videonun devamına bir tane şöyle seçtim. Ozi E isimli arkadaş. Bunu da bu arkadaşa göndereceğim. Bir tane künye ve bir tane de çok güzel bir çelik yüzüğüm var. Şöyle. Şimdiden ona da güle güle kullan diyorum. Abone olup takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdiden teşekkürler.